Selam arkadaşlar. Video kanalıma hoş geldiniz. Bugün menemen yapacağız sabah kahvaltısı için. Onun için hazırlık yapıyorum. Şöyle ince ince kıyarsak daha lezzetli oluyor menemende. Zeytinyağını ben göz kararı koyuyorum ama 3 yemek kaşığı yeterli oluyor. Hafif ısındıktan sonra biberlerimizi aktarıyorum ben. Ondan sonra bir biberlerimizi böyle karıştıracağız birazcık. Domatesimizi soyuyoruz. Öbürünü soydum, bunu da soyacağım. Soyunca daha güzel oluyor. Şöyle soydum. Evet, ortasını alalım. Ondan sonra da doğrayalım ince ince. Evet, domateslerimizi de soyalım. Biberlerimiz kısık ateşte kızarırken tuz, karabiber, pul biber ekleyeceğim. Evet. Şöyle tabağımıza aktaralım. Sosu gitmesin, suyu. Biberlerimiz hafif kızardı. Domateslerimizi aktarıyorum. Domatesler de bir güzel kızarsın. Karabiber ekliyorum. Tuz ekliyorum. Göz kararı ama yarım çay kaşığı yeterli oluyor. Pul biber bir tatlı kaşığı ekliyorum. Pul biberin lezzeti var. 3 tane yıkanmış yumurtamız var. Kıracağım böyle. Evet, şöyle hafif kaynasın. 2-3 dakika sonra ocaktan alacağım. Evet, melemenimiz hazır oldu. Şimdi bir parça ekmekle şöyle bir bandıracağım. Harika. Herkese afiyet olsun. Kanalımı takip ederseniz, beğeni, yorum atarsanız çok sevinirim. Çok teşekkür ederim. Evet. Melemenimiz hazırlandı. Bitti neredeyse. Şu an sunumu göstereceğim. Herkese afiyet olsun. YouTube kanalımı takip etmeyi unutmayın. Beğeni, yorum atarsanız çok sevinirim. Çok teşekkür ederim. Şöyle harika görünüyor. <laughs>